Yerli ve milli kanun. Biz diyorduk ki inancımıza, kültürümüze, örfümüze, adetimize Anadolu'da yıllardan beri on beş, on altı, on dört yaşında anneannelerimiz, nenelerimiz evlenmiş. Bunlar aklı başında olmadan mı evlendi? Ne kadar mutlu yuvalar kurmuşlar. Bütün ilmi çalışmalara göre de on beş yaşında bir insan cinsel olgunluğa eriştiğine göre aklı başındadır, akıl balidir. Onun şahitliği, onun rızası tabii ki geçerlidir. Yıllarca, yüzyıllarca Anadolu'da böyle olmuş. Okul okuyan, liseye giden, üniversite sınavına giren bir kimsenin nasıl rızası, şahitliği geçerli olmaz?
Sizin kızlarınız on beş yaşında evlenmek istiyorum derse tepkiniz ne olurdu?
Ben onu daha önce bir canlı yayında da ifade ettim. Ben kendi kızlarımın üniversiteyi bitirip hatta mümkünse yüksek lisans yaparak evlenmelerini isterim. Çünkü bizim ailemizde yüksek lisans, doktora son derece yaygın. Benim babam, amcalarımın hepsi akademik kariyerleri var, doktoraları var. Ve dolayısıyla tabii ki rahmetli babam da kız çocuklarının okuması, en azından üniversiteyi bitirmesi konusunda son derece hassas.